Halıyı merak edenler için on metrekare alan yaklaşık bu kadar yeri kaplıyor. Elimden geldiği kadar düzenli koymaya çalıştım. on metrekare alan bu kadar. Elimde kalan kısmını diğerlerini kaplayacak. Şu anda çim kaplama işlemi tamamen bitti bu alan için. Bakalım çim çıktığında nasıl olacak? İkisini tek videoda paylaşıp başı ve sonu şeklinde görebiliriz sanırım. Evet, iki ayın sonunda bahçedeki çimin durumu bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet sağlıklı bir şekilde çimler çıktı.